Klip diyarından hepinize merhaba, yalanlar ne kadar büyük olursa olsun, bir gün mutlaka gün ışığına çıkmaya mahkumdur. Bugün Zeynep'in sessizce katlandığı o ağır imtihanın Vahap'ın tek bir haykırışıyla nasıl yön değiştirdiğini izliyoruz. Naima'nın kalbindeki öfke sadece Zeynep'i değil, kendi onurunu da yakıp kül etti. Vahap'ın yeter deyişi sadece bir susturma değil, aylardır süren bir körlüğün son buluşuydu. Ancak Zeynep, kendisine yapılan tüm kötülüklere rağmen yine büyüklüğünü konuşturur. Kendi celladına bile merhametle yaklaşan bir kadının o asil duruşunu, analizin anlarını Klip Diyarı farkıyla şimdi birlikte izleyelim. Evin hizmetlisi Naima'ya su verir ve Naima, oğlum çok mutlu bir şekilde gitti ve geri döndüğünde diye söylerken Zeynep, Naima'nın yanına gelir ve Naima Zeynep'i görür ve oğlumun kötü insanların oyunlarına düştüğünü anladı diye söyler. Zeynep ona tekrar tekrar beni suçluyorsun, ben ne yaptım diye sorar. Naima Zeynep'e, neden seni suçlamayayım ki şu anda bu evde ne yaşanıyorsa Uşna ve senin yüzünden oluyor diye söyler. Zeynep ona, sadakatimi ve dürüstlüğümü nasıl kanıtlayacağımı bilmiyorum der. Naima ona, siz zaten kanıtlamanız gerekeni kanıtladınız. Sizi ve kızınız yüzünden Şehruz'un hayatı sürekli tehlike altında ve sizi bunun için asla affetmeyeceğim diye söyler. Zeynep ona her ne olursa olsun, Şehruz benim için de bir anlam ifade ediyor diye söyler. Naima ona gerçekten mi, sanki öyle hissetmiyorum, öyle görünmüyor. Sanki senin her şeyin Sufyanmış, Şehruz değil diye söyler. Zeynep ona, sana ilaç vermeye geldim, zamanında almazsan hastalanabilirsin der. Naima ona boş ver, gerek yok, ben ancak ikiniz bu evden ayrıldığınızda iyileşebilirim diye söyler. Bu sırada onların konuşmasını duyan Vahap, öfkeli bir ses tonuyla Naima der ve ona, yeterli, her şeyi anladım, zavallı Zeynep'i sürekli yanlış sanıyordum. Sen çok kirli bir oyun oynadın, çok büyük bir hayal kırıklığına uğradım diye söyler ve gider. Zeynep'ten Naima'nın yanından ayrılır. Daha sonra Vahap Zeynep'e, Naima bu tavrını sana uzun zamandır sürdürüyordu ve sen bana neden söylemedin diye sorar. Zeynep ona, sana söyleseydim bana güvenir miydin diye sorar. Vahap ona belki de değil der. Zeynep ona o zaman size nasıl söyleyebilirim diye sorar. Vahap ona, Naima böyle değildi bilmiyorum der. Zeynep ona belki de diye cevap verir. Vahap Zeynep'e Naima'nın seni buraya getirmesinin sebebi benim. Büyük bir kalbi olmalıydı der. Zeynep ona sonuçta hepimiz insanız, ilişkiler kurmakta başarısız oluyoruz der. Vahap ona, senin büyük bir kalbin var, yine de Naima'nın yaptıklarını haklı çıkarıyorsun diye söyler. Zeynep ona, Naima'nın yerinde olsaydım ben de aynı şekilde davranabilirdim der.
Vahap hayır cevabını verir ve Zeynep'e, seni tanıyorum, bunu yapmazdın, Şehruz'u düşünüyorum, bunu öğrendiğinde tahammül edemez diye söyler. Zeynep ona, o zaman bunu aramızda tutmamız daha iyi olmaz mı? Sen, ben ve Uşna der. Vahap Zeynep'e evet onun bir fikri olurdu, bir keresinde Niyam'a bana kıskandığını söylemeye çalışmıştı ama sana karşı oyunlar oynayacağından hiç haberim yoktu diye söyler. Zeynep Vahap'tan bu konuyu artık konuşmamasını ister. Vahap ona, tamam seni dinleyelim ama Naima değişecek mi diye sorar. Zeynep ona eğer Naima'ya açıklarsan belki anlayabilir. Ona hayatındaki konumunun benim için kabul edilemez olduğunu ve onun rakibinin olmadığını söyle diye söyler. Vahap ona, Naima'nın ne yapacağımızı anlayabileceği bir aşamada sahneye geçtiğini düşünüyor der. Zeynep ona kendi insanlarımızın yaptığı bu hatalar aynı zamanda bizim de hatalarımızdır. Onu bunu fark ettirdiğinizde anlayacağını biliyorum diye söyler. Vahap deneyeceğini söyler. Zeynep'in bu kadar sabırlı ve affedici olması bir erdem mi, yoksa kendisine yapılan haksızlıklara karşı fazla mı sessiz kalıyor? Vahap Naima'yı gerçekten değiştirebilecek mi yoksa Naima bu ifşa sonrası daha mı tehlikeli birine dönüşecek? Zeynep'in yerinde siz olsaydınız size bu kadar kötülük yapan birini Vahap'a karşı savunur muydunuz yoksa intikam sırasının size gelmesini mi beklerdiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu yolculukta Klip Diyarı'na eşlik etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.